Canımdan ayırdın ah, bilmedim. Yandım ezelden. Beni canımdan ayırdın ah, gülmedim. Yandım ezelden. Seni sevmek de suçmuş ki bilmedim. Yandım ezelden. Seni sevmek de suçmuş ki bilmedim. Yandım ezelden. Seni bana, beni sana Ya Rab ezelden. Seni bana, beni sana kavuştursun Ya Rab ezelden. Seni sevmek de suçmuş ki bilmedim, yandım ezelden. Seni sevmek de suçmuş ki gülmedim, yandım ezelden. Teşekkürler. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Bezmi Alaturka'ya hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Ben ve değerli Ahırkapı Roman Orkestrası sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyoruz efendim. Hoş geldiniz. Buyurun Yeliz Hanım, çok şıksınız yine. Her hafta olduğu gibi.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Bu ne güzellik böyle. Neye borçlusunuz?
Teşekkür ediyorum. Çok uyumaya.
<laughs> Öyle mi? Maşallah.
Efendim, eğlencenin tek adresi, müziğin tek adresi Bezmi Alaturka'ya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle Türkiye'nin, Türkiye'nin birbirinden kıymetli müzisyenlerinden oluşan Ahırkapı Roman Orkestrası için ve çok kıymetli solisti Yalçın Görgülü için büyük bir alkış istiyorum. Hoş geldiniz. Sen de çok şıksın Yalçın Görgülü.
Teşekkür ederim efendim.
Çok güzelsin, şıksın.
Ben de fazla uyumuyorum.
Öyle mi?
Uyumamaya borçluyum.
Neye borçlusun?
<laughs> Sabah kalkıp spor yapıyorum erkenden.
Ha, spora borçlusun. Peki. Sevgili konuklar, değerli misafirler, bu haftada birbirinden kıymetli, zat-ı muhterem sanatçı konuklarımızı ve seslendirecekleri o güzel eserleri sizlerle buluşturacağız. Güzeller güzeli rakkasemiz Ebru Subaşı'nın muhteşem dans gösterisini izleyeceğiz. Ve daha birçok sürpriz şovlarımızla, hani diyoruz ya fevkalade, fevkaladenin de fevkinde bir gece bizleri bekliyor. Hemen ilk konuğumu huzurlarınıza davet etmek istiyorum. Kendisi sahnelerin gerçekten beyefendisi, Türk sanat musikisinin çok güçlü ismi. Alkışlarınızla Sami Çelik geliyor.
Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer. Aşk şarabını içenler yarın derdine düşer. Aşk şarabını içenler yarın derdine düşer. Bu han garip yatağı, bülbül derdim ortağı. Bu han garip yatağı, bülbül derdim ortağı. Aşkın söyletir beni feryat feryat. Dilim ağlatır beni imdat, imdat, imdat. Aşkın ne zor şeymiş, düşmeden bilemedim. Eller erdi murada, ben murada ermedim. Eller erdi murada, ben murada ermedim. Bu han garip yatağı, bülbül derdim ortağı. Bu han garip yatağı, bülbül derdim ortağı. Aşkın söyletir beni feryat feryat.
Dilim ağlatır beni, feryat feryat. Aşkın söyletir beni. İmdat, imdat, imdat.
Aşkın söyletir beni imdat imdat. Sami Çelik, hoş geldin.
Teşekkürler güzel kardeşim, sağ olasınız.
Yerine alıyorum
Saygılarımı sunuyorum bütün dostlara.
seni, evet.
Çok güzel, muhteşem bir program.
Gazinomuzu beğendin mi?
Gazinonuz süper, patronumuz da süper.
Fahrettin Kaplan Beyefendi, mekanımızın sahibi.
Evet sevgili saygılarımı sunuyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim artık. Bu programda e, özel ve güzel şarkılar, seçilmiş şarkılar var.
Evet. Bu hafta da kesinlikle Türk sanat musikisine, Türk sanat müziğine doyacağız.
Evet.
Bu hafta da tıklım tıklım doluyuz.
Kesinlikle.
Hepiniz çok güzelsiniz.
Alkışlarınıza teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet. Evet, sırada ikinci değerli konuğumu huzurlarınıza davet edeceğim. Çok güzel bir hanımefendi. Sahnelerin hanımefendisi diyorum ben ona. Rüzgar söylüyor diyecek. Alkışlarınızla Nazlı Arslan geliyor.
Rüzgar
Söylüyor şimdi o yerlerde bizim eski şarkımızı, ah, şarkımızı.
Vazgeç, söyleme artık, hatırlatma mazideki aşkımızı, aşkımızı. Vazgeç, söyleme artık, hatırlatma mazideki aşkımızı, aşkımızı. Bir kış günüydü başladı bu hazin macerası ömrümüzün. Vazgeç, söyleme artık, hatırlatma mazideki aşkımızı, aşkımızı.
Nazlı Arslan, yüreğine sağlık.
Hoş geldin.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yüreğine sağlık.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Çok şıksın.
Siz de öyle. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Sizin şıklığınız.
Teşekkürler. Buyurun yerinize. Evet, sırada. Evet, yüreğinize sağlık. Evet, üçüncü değerli konuğumu huzurlarınıza davet edeceğim. Rüya gibi uçan yıllar diyecek. Alkışlarınızla Agop geliyor.
Rüya gibi uçan yıllar, biraz da durun, durun biraz, biraz durun, durun biraz. Kaybolan yıllarım için, kaybolan yıllarım için hesap sorun, sorun biraz, hesap sorun, sorun biraz.
Güzel bir kumral uğruna küstüm esmer beyazlara, küstüm esmer ah, beyazlara. Bu akılsız garip başa, şu akılsız garip başa, biraz vurun ah, vurun biraz, biraz vurun. Vurun biraz.
Agop, hoş geldin. Yüreğine sağlık.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Sefalar getirdin. Çok güzel seslendirdin.
Sefa buldum.
Yüreğine sağlık.
Çok güzel bir gazino, çok güzel bir ortam. Efendim hepinize afiyetler olsun. Bu güzel geceyi birlikte paylaşacağız inşallah.
Evet, Fahrettin Bey de mest oldu.
Fahrettin Kaplan Bey'e buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Bizi gazinosunda ağırlayan, bizi gazinosunu açan bu değerli patronumuzu tebrik ediyoruz.
Mekanımızın sahibi. Evet.
Buradan selamlıyoruz kendisini.
Evet.